Evet tatlım, bu yedi bölge yedi renk projesinde ne öğrendin?
Türkiye'nin illerini öğrendim, yiyeceklerini öğrendim, halk oyunlarını öğrendim, öyle.
Asaf Parsa yedi Bölge yedi Renk projesinde en sevdiğin bölge hangisiydi?
Ege bölgesi.
Neden Ege bölgesini çok sevmiştin?
Çünkü çekirdeksiz üzümü vardı.
Aa, harika. Merveciğim, yedi Bölge yedi Renk projesinde en sevdiğin bölge hangisiydi?
İç Anadolu bölgesi, çünkü orada buğdayla ekmek yapılıyordu.
Harikasın. İbrahim, yedi Bölge yedi Renk projesinde sevdiğin bölge hangisiydi?
İç Anadolu bölgesi.
Neden?
Çünkü biz, biz orada yaşadığımız için.
Teşekkür ederim.
Beril'cim, bu dönem yürüttüğümüz yedi bölge yedi renk projesinde aklında ne kaldı?
Çok renk ama en fazla Ege rengini aklımda kaldı.
Tamam, başka?
Yiyecekleri aklımda kaldı.
Başka, çok güzel.
Dans etmeleri.
Tamam, güzel. Türkan Hanım, bu dönem beraber yürüttüğümüz yedi bölge yedi renk projesinde aklınıza ne kaldı?
O kadar çok şey kaldı ki hangi birisinden bahsetsem. Bizler ortaokulda Türkiye'nin coğrafi bilgilerini konum olarak gözümüzde canlandırdığımız bir yaşta öğrendik bu bilgileri ama çocuklarımız daha beş altı yaşında ne, nerede, nesi meşhur, hangi yemeği meşhur, hangi oyunları meşhur bilinçli bir şekilde, yani öyle üstünkörü bir şekilde değil. Örnek vereceğim. Galata, Galata Kulesi'nden bahsettik geçenlerde. Anne İstanbul'da dedi. Yani bu yaştaki bir çocuğun bunları idrak ederek coğrafi bilgiye ulaşması bize çok şey kattı.
Merhaba Merve Hanım. yedi Bölge yedi Renk projesi size ve çocuğunuza neler kattı?
Merhabalar. Bu proje bize bilmediğimiz yerleri görme şansımızı sağladı. Çocuklar için çok faydalı oldu. Çünkü çocuklar velilerle birlikte bir şeyler yapılmasını okulda çok seviyorlar. Annelerinin babalarının yanlarında olmalarını onu çok seviyorlar. Bunun yanı sıra çocuklara da bilmediği yerleri görme imkanını sağladı. Hatta tatma, sizin de yaptığınız yiyecekleri tatma. Mesela İzmir dediğimde İzmir'in çok güzel bir kurabiyesi var anne, biliyor musun? İsmi İzmir Bomba gibi ya da mesela tatile gittik, burası Akdeniz bölgesi, Antalya burası, ben biliyorum gibi şeyler oldu. Bu projede emeği geçen öğretmenlere ve okul yönetimine teşekkür ederiz. Bizi de bu projeye dahil ettiği için.
İlçe birincisi seçilen projemizle ilgili birkaç kelam da ben etmek istiyorum. yedi bölge yedi renk adı gibi gerçekten e, rengarenk bir Türkiye'ye sahibiz. Türkiye'nin her tarafında farklı kültürel özellikler, farklı yetişen bitkiler örtülerinden tutun da birçok e, Medeniyete e, ev sahipliği yapmış bir kültürün ürünüyüz. E, Türkiye Cumhuriyeti düşündüğümüz andan itibaren koca bir coğrafyaya hükmediyor. E, Bu nedenle bu projenin en önemli ayağı bu küçük yavrularımızın geçmişini öğrenip şu anda yaşadığı toplumda nelere sahip olduğunu öğrenmesi açısından çok çok faydalı olmuştur. Ben de e, okul müdürü olarak bu projedeki emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Tüm velilerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten bu projeyi sahiplendiler. Bu projenin e, çocuklarımıza katkısını bizzat şahitliğini gördüm. Hangi bölgenin hangi e, kültürel özellikleri olduğunu, hangi yöresel ürünlerin olduğunu, hangi bölgede hangi turizm e, mekanlarının olduğunu hep bir şekilde bu proje sayesinde e, iki yüz kırk öğrencimizin hepsi öğrenmiş oldu. Teşekkür ediyorum. Nice projelerde görüşmek ümidiyle.